Nurhan Hanım çam kozalağı şurubu kullanıyorum demiş. Çam kozalağı şurubu. Ha. Bazıları zannediyor ki çam kozalağı şurubu piyasadaki çam kozalağı şuruplarla aynı. Öyle değil. Burada çam kabuğu ekstraktı var bir. Ekinezya ekstraktı var iki. Karamürver ekstraktı var üç. Kekik ekstraktı var dört. Afrika sarıyosu ekstraktı var beş. Adaçayı ekstraktı var vesaire vesaire. Yani sinüzit, faranjit, bronşit, astım, koah, soğuk algınlığı, nezle, grip vesaire hiç sorun değil. Çam kozalağı şurubu kullanıyorum. Marifetlerini saymakla bitmiyor. Vücudun mikroplarını kırıyor. Evet, vücutta ne kadar mikrop varsa kırar. Elhamdülillah.